Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört ve Fransa'da Deauville'deyiz. Evet, Deauville ile ilgili güzel bir çalışma yaptık arkadaşlar. yedi koşulu program, aslında dokuz koşu orada, e, biliyorsunuz ama, e, tabii ki birinci koşudan itibaren başlıyor, e, burada. Evet, e, yedili plase on sekiz otuz sekizde orada da birinci koşu paralel şartlı dört yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Ee, burada tek atarak başlamak istiyoruz. Kersey Mere, Anthony Subas'la. Evet. Bir numara yedili plasede Banko arkadaşlar. Son iki koşuda ikincilikte bu muhtemelen kazanacak bunu, bu yarışı. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Maiden erkek üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. Ee, evet. Şimdi tabii, e, ilk yedi koşuyu aldığı için, e, aslında bir tık ileri gitsek, yani sekiz koşu olmuş olsa ya da dokuz koşu içerisinden yedi koşuya girmiş olsaydık, e, üç tane tekimiz olacaktı. E, tabii ki bir bankomuz ve alternatif bankoyla idare etmek durumunda kalacağız şimdi. E, burada beş numaralı Vapi, Roland Thomas'la alternatif banko arkadaşlar. beş numaralı Vapi, Roland Thomas, bu Siuni yavrusu. Alternatif olarak banko ama ilk ayağa denk geldi tabii. dört numaralı Saint Briac, Sebastian Maliot'la. üç numaralı Rududu Benjamin Marie ve on numaralı En Plein Air Jeremy Mutart. Evet. beş alternatif banko, dört, üç ve on diyoruz burada. Deauville'de, yani Fransa'da ilk altının ilk ayağını bu şekilde geçmeye çalışacağız. Tabii bu atların dışında bir at gelirse de, e, neden geldi diyemeyiz. Çok tehlikeli bir ayakla başlıyor altılı ganyan. Üçüncü koşu Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada da şöyle arkadaşlar, iki artı iki artı bir, yani beş at vereceğiz ama küçük kuponlar için, e, ve geniş kuponlar için tabii ki. E, burada iki numaralı Almara Arthur Mossa ve üç numaralı Spring Heart Rosario Mangon'la ilk iki atımız. E, bu artı iki atımız dört numaralı Goa Sebastian Maliot ve on üç numaralı Partian Lia Maxim Guyon. Ve, e, sürpriz konumda da beş numaralı La Vuelta Tony Piccone ile diyoruz. Arkadaşlar bakın, Theo Bacliot dedik, dalga geçtik ama o gün o, kaç ganyan atları getirdi o. Şimdi ben bugün aynı şekilde Tony Piccone'nin de bindiği atlardan sürpriz bekliyorum. Mehmas yavrusunu biniyor. Yani bu boşa atacak bir at değil. dokuzuncu olduğuna hiç bakmayın. E, bunu mutlaka eğer yazıyorsanız geniş kuponlarda yazalım. iki ve üç ön planda, dört ve on üç arka planda ve beş sürpriz de olmak üzere burayı beş atla geçmeye çalışacağız. Tabii ki burada, e, Saxon Warrior yavrusu var aşağıda bir tane on beş numara. İsterseniz, e, Theo, e, Tony Piccone'nin yanına bu Alexis Pouchin'in bindiği Soar, on beş numaralı Soar'da yazabilirsiniz. Soar.
Dördüncü koşu handikap dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin beş yüz metreye çıkacaklar. Ee, yani Fransa'da uzun metraj yarışlar çok fazla. Evet, e, günün en fazla at yazacağımız yerlerden bir tanesi de burası. Yalnız burada bir görüşümüz var. E, yedi numaralı Nice Stroke alternatif olarak banko düşünebiliriz. Nasıl düşünebiliriz? yüzde yirminin üzerine çıkarsa arkadaşlar burada yedi numaralı Nice Stroke, e, Maxim Guyon'la yüzde yirminin üzerine çıktığı anda alternatif olarak banko düşünebilirsiniz. Ama altında kalıyorsa, yüzde yirminin altında kalıyorsa, e, o zaman, e, tabii ki bu safkana rakip noktasında bir numaralı Atienos Marivelon, on numaralı Captain Eagle Laura Poggionovo, üç numaralı Amandero Silvian Ruiz. Bakın bu Amandero da kazanmayı bilen ara ara bir safkan. Çok dikkat bu ata. dört numaralı Pulse Julian Gulichon, on dört numaralı Lomazi Theo Baklat. Bakın çıkmış gene bizim bakla. Theo Baklat, Baklat ve on beş numaralı Mont Bardos Simon Plank. Evet. Arkadaşlar yedi alternatif banko bir, on, üç, dört, on dört, on beş. Yani bu atların dışına çıkma ihtimali çok zor. Burada yine sekiz numaralı Tony Piccone, bakın çok dikkat. Bugün Tony Piccone'den ben bir gol bekliyorum yani. Böyle sağlam gol atacak ama. Öyle böyle değil. Dilerseniz buraya geniş kuponlarda sekiz numarayı da ilave edebilirsiniz. Checkpoint Charlie. Son yaptığı üçüncülük var burada. Yani kendi atları bunların artık nasıl bir yem veriyorlarsa ona bir anda üçüncülüğe sıçramış. Beşinci koşu handikap dört yukarı İngilizler iki bin beş yüz metreye çıkacaklar. Yine arkadaşlar iki artı iki artı iki olarak yani düşük, e, küçük bütçeli kuponlarda, e, önceliğimiz üç numaralı Step Morning Theo Bachelot'la ve sekiz numaralı Antonius Hugo Lebouc'la. Şimdi burada tabii bu, e, kazanma ihtimali çok zayıf arkadaşlar. Hani bunu burada ama gelir mi gelir yani. Biz buna bir soru işareti koyalım sekiz numaraya. Boşuna yazdırmak istemiyorum size. Evet, üç numara, e, Step Morning burada ilk atımız. Arkadaşlar on beş numaralı Dream Again Tony Piccone, on altı numaralı Morning Spirit Benjamin Murray. Diğer bir grup atımız ve iki numaralı Summit Marimelon ve beş numaralı Luna Chop Clement Lacavre. Bunlar da sürpriz konumda olan safkanlar tabii ki. üç, e, on beş, on altı, iki ve on beş arkadaşlar. Ben sekiz için soru işaretini koyuyorum ama dileyenler yazabilir burada. Ee, burada bir tane daha at var. Burada yazmadık bunu ama bu Loro Poggionovo mudur nedir? Ee, Lo Bolero arkadaşlar bakın yani bir ümit veriyorsa size A G F oranlarında dilerseniz ilave edebilirsiniz. Yine burada bir numaralı Falbuker Lukak var. Lavuyak, Ronan Thomas'la buna da dikkat arkadaşlar bu haftada.
Evet. Şu on beşi mutlaka yazalım ama mutlaka yazalım. on beş numara burada Dream Again e, ve aynı zamanda on altı numara. on beş on altıyı mutlaka yazalım. Altıncı koşu handikap dört yukarı İngilizler iki bin beş yüz metreye çıkacaklar. Günün bankosu burada geliyor. on iki numaralı Maestro Chop Theo Bachelot'la banko. Evet. Bu safkanı banko arkadaşlar ilan ediyoruz ama e, diğer bilgisayar açık değilse neden banko ilan ettiğimizi e, söyleyemiyorum. Fakat e, burada tabii yakın rakibi sekiz numaralı Delshire. İfraç yavrusu Maxime Guyon'la yine. Maxime Guyon dokuzuncu koşu vardı. Orada e, dokuzuncu sekiz bine direkt bankoydu arkadaşlar. Çok sağlam bankoydu o. Evet, yani merak etmeyin, orada Maxime Guyon kazanabilir tamam ama Maxime Guyon'un garanti kazanacağı bir yarış var bugün. sekiz ve dokuzuncu koşular da <laughs> burada değil. Evet. Handikap dört yukarı İngilizler iki bin beş yüz metre uzun metraj koşuya devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın burada e, on ve on bir numaralı safkanlar. E, on numaralı Russian Twist ve on bir numaralı Arakon. Bu safkanlar küçük kuponlarda yeterli. Yani birisine Jeremy Moutard biniyor, diğerine Clement Lecavre. Bana göre Clement Lecavre'nin bindiği safkan eğer o son sıfır yapmasaymış zaten burada bu seksen yediler falan buralarda olacakmış arkadaşlar. Tabii burada e, şimdi Maxime Guyon'un bindiği Yurak var.
Bugün ödev yapmayalım.
E, bizim e, Yurak, e, çok meşhur Yurak'ımız var bir tane. Onu zaten biliyorsunuz o. E, bu e, Yurak'a, e, Yurak'a Maxime Guyon biniyor.
Ben sana yemek hazırlayınca kadar kahvaltı yap.
dört numaralı Get Set, Damien Bosch ve on altı numaralı Trabuco, e, Hugo Lebouc'la da bu safkanlarla arkadaşlar geliri var.
Ama benim gagam Bitti o zaman. Yarın da şey beklenir.
Ama tekrar ediyorum on ve on bir normal şartlar altında on ve on birin kazanması gerekiyor. dört, on altı ve on dört, e, burada, e, kazanma ihtimali olan safkanlar.
Öyle seni
Tabii burada çok geniş kupon tutuyor arkadaşlar. Yani ben açıkçası söyleyeyim. E, en azından yani eğer Fransa'da, e, geniş kupon yapmak istiyorsanız bir ortak mı yaparsınız artık, yani bütçesi kısıtlı olan arkadaşlar için sadece bunu tavsiye edebilirim.
Ama gideceğim şimdi.
Evet, bugün başka neler var? Ee, şu an Liquid zaten yayında. Ee, Fairview'da geldiği zaman, e, onu da veriyoruz. Gulfstream Park, e, ve İzmir yarışları Premium Star üyelere ait. Antalya yayını zaten açık şu anda diyoruz arkadaşlar. Evet, e, Deauville ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Tüm e, takipçilerimize güzel bir Cuma günü diliyorum. Öncelikle Cuma'nızı kutluyorum arkadaşlar. E, evet, Premium Star üyeliğe bekliyoruz. E, tüm yarış severlere bol şans, hoşça kalın.